Anlarda. Şimdi Rafa'ya geldi. Nwakaeme, Nwakaeme. Şimdi Osimhen, Osimhen çekti. Şöyle indirdi. Bu maç Zaha'nın maçı mı oluyor? Zaha. Zaha içeri at. Şöyle Nwakaeme'ye attık. Çok güzel. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Biliyorsunuz ki bir önceki videoda çok şanslı açılımlarla Osimhen, Rafa Silva ve Nwakaeme'yi çıkartmıştık. yirmi topta üç oyuncuyu birden bulduk. Harika açılımlar yaptık. Çok şanslıydık. Geçen haftaki gibi geçen haftada Kerem Aktürkoğlu'yla Arda Güler'i tek onluda ikisini birden yine siyah yaktırmıştık. Bu
Siyah yandı, siyah yandı. İki oyuncu birden geldi.
hafta yine siyah yaktırdık. Bakalım serimize devam ediyoruz. Umarım böyle devam ederiz. Çok iyi gidiyoruz yani bu açılımlar konusunda. Ee, şimdi ben normalde deneme maçı bir iki tane atmıştım aslında ama Inzaghi ile oynadım. Inzaghi ile Osimhen yüz yediye çıkıyor diye. Inzaghi'ye alışık değilim normalde. Uzun topla kontra atakla oynamayı beceremedim pek. O yüzden şimdi Fonseca'ya tekrar geçtim. Hızlı kontra atak bizim işimiz aslında. O yüzden şimdi Fonseca ile bir deneme maçı atacağız. Süper Lig kadromuzda maksimum seviyelerini görmek için. İkinci maçımızda da bu sefer normal kadromuzda bu oyuncuları kullanacağız. Bakalım normal kadroda klasman maçına girdiğimizde bu oyuncuları koyduğumuzda iş yapabilecekler mi? Sonuçta siz klasman kasarken sürekli Süper Lig kadrosu kullanacak değilsiniz. Normal kadronuza koymak isteyebilirsiniz bu oyuncuları. Yani bu oyuncuları çıkarmak istiyorsunuzdur ama normal kadroda iş yapacak mı diye şüpheleriniz vardır. O yüzden normal kadroya koyarak da deneyeceğiz. Az kadromuza koyarak da deneyeceğiz bu oyuncuları. Daha fazla lafı uzatmadan artık bir maça doğru geçelim. Evet, rakibimiz geldi. İlerledik şöyle. Rakibimiz Arap. Kolektif gücü üç bin yüz kırk altı. Süper Lig oyuncularımızla bu Arap rakibimizi yenmeye çalışacağız bakalım. Form durumlarımızı şöyle bir baktık. Tamam. Kötü form durumumuz yok en azından. Ama Rafa Silva ile Victor Osimhen'in form durumu yüksek de değil. Yüksek olsaydı daha iyi olurdu. Ee, tamam. Kadromuz bu şekilde kalabilir bence. Şöyle bir rakibin kadrosunu da bir incelemiş olalım. Rakipte Diego Forlan var. Sağlam forveti var. Ee, rakibin kadrosu iyi ya. İyi. Rakipte de Osimhen var. Napoli kartı değil mi? Yanlış görmedim. Nerede? Heh, oyunu almış. Tamam. Evet, yüzlük kartı var rakipte de Osimhen'in. Bakalım Osimhen'in yüzlük kartı mı yüz altılık kartı mı öne çıkacak bu maçta? Bunu da görmüş oluruz. Evet, maça rakibimiz Osimhen'le başlıyor. Bakalım, umarım güzel bir maç geçiririz. Rafa Silva, Osimhen ve Nwakaeme maça damgalarını vururlar. Ve aldığımıza pişman olmayız diyorum. Ama zaten aldığımıza pişman olacak çok bir durumumuz yok. Çünkü çok kolay aldık yani. Uğraştırsalar belki pişman ederlerdi. Osimhen onu geçseydin keşke be. Oo, şimdi Hakan güzel kaptı. Zaha gitti. Zaha şöyle Osimhen'i görür müyüz? Osimhen'i gördük. Osimhen yetişti, vurdu, golü attı Osimhen. Osimhen çok güzel yetişti orada. Tamam yani golü Zaha hazırladı filan ama Osimhen orada bence güzel koşu attı. Çünkü biraz geride kalıyor gibiydi. Bir anda hızını artırdı ve orada dokunuşu yaptı, golü attık. Bakalım maçın başında bir sıfır öne geçtik. Umarım aynı şekilde devam ederiz.
Tamam. Şöyle Çağlar bizi sağlama aldı. Zaha indirir misin onu? Oo, Zaha indirdi. Bu maç Zaha'nın maçı mı oluyor Zaha? Zaha içeri attı bir kez daha Osimhen'e. Osimhen vuramadı bu sefer. Bu sefer daha basit bir pozisyondu yani diğerine göre sanki ya. Bu sefer daha rahat pozisyonda ama bitiremedi Osimhen. Osimhen bu sana eksi yazdı kardeşim. Ona göre. Şöyle Nwakaeme'ye attık. Çok güzel. Çok güzel attık. Nwakaeme'de adını şaşırdım adam. Nwakaeme'de çok güzel şut attı. Orada biraz golün güzelliğini ben bozmuş oldum. Güzel sunamadım ama affedersiniz arkadaşlar. Bazen böyle takılmalar olabiliyor. <laughs> Tamam. Güzel. Güzel orada. Zaha iyi işler yapıyor bu arada ya. Zaha çok iyi işler yapıyor. Zaten o yüzden oynatıyorum onu. Hızı da çok yüksek. Kafa toplarını da alabiliyor. Yine Zaha. Yine Zaha. Osimhen'e attık. Osimhen. Yine boş kaleye atıyoruz Osimhen'le. Şimdi <laughs> tamam Osimhen güzel golleri atıyoruz da bu goller Zaha'ya yazıyor hocam yani. Zaha mükemmel işler yapıyor ya.
Var ya yüz metre var ya iki yüz yirmi kilometre yapıyorum.
Zaha'yı tanıtım maçı gibi oldu biraz. Rakip oyunu bıraktı galiba. Çok güzel oynuyorduk rakip. Niye bırakıyorsun ya? Ne güzel oynuyorduk seninle. Evet, Arap rakibi çabuk kaçırdık biraz. Maçı üç sıfır önde kapattık. Daha on dokuzuncu dakikadayız. Şimdi Süper Lig kadrosuyla bir maç daha atalım o zaman. Çünkü hiçbir şey anlamadık bunda yani. Maça başlar başlamaz bitti. Bununla bir maç daha atalım. Ondan sonra az kadroyla bir maç daha atacağız yine. Rakibimiz geldi. İlerledik tekrardan. Bakalım bu sefer rakibimiz kim? Rakibimiz kim bilmiyorum. Yine mi Arap acaba? Kolektif gücü üç bin yüz kırk üç. Adı Yusef. Belki Arap olabilir yine. Şöyle yine form durumlarına baktık. Emirhan kötü. Bu da yani çok kötü haber. Çünkü bizim yedekte oynatabileceğimiz başka sol bek oyuncumuz. Heh, Barış. Barış. Barış vallahi bizi kurtardın. Sol bek oynuyormuş. Bir türlü değiştiremedik. Niye değişmiyor? Heh. Barış'ı aldık. Sol bek oyuncumuz yok diye düşünüyordum. Barış varmış. Barış bizi kurtardı şimdi. Ee, bu sefer Victor Osimhen yukarı doğru bakıyor. Rafa Silva'nın formu yine düzde. Rakibin kadrosuna bakalım bir de. Rakipte sağlam kadro var bu arada dostlar. Şöyle maça git diyelim bakalım. Umarım bu rakibi de pes ettiririz. Maçı erken bitiririz. Sonra bir de az kadroyla maça geçeriz. Arkadaşlar bu arada önceki videoyu izlemeyenler için tekrar hatırlatmak istiyorum. Size bir sorum vardı. Şimdi hazır bu oyuncuları da almışken zaten benim kafamda bu oyuncuları almadan önce de bir plan vardı. Süper Lig oyuncularıyla ve Türk oyuncuları da kullanarak klasman kasmak istiyorum. Yani birinci klasmana çıkma challenge diyelim. Ee, uzun soluklu bir seri olacak. Birinci klasmana çıkana kadar sadece Süper Lig takımıyla ve Türk oyuncuları alabilerek oynayacağız. Ee, diğer oyuncuları dahil etmeyeceğiz. Bu şekilde birinci klasmana çıkmayı bir seri hale getirmek istiyorum. Seri haline getirmek istiyorum. Yani siz izler misiniz? Güzel olur mu? Sizin düşüncelerinizi de almak istiyorum. Ona göre ya- yapmak istiyorum. Yoksa yani ilginizi çekmeyecekse hiç uğraşmak istemiyorum. Çünkü çok zorlayacak yani az kadromuzda.
Oo, kaleci çok güzel çıkardı. Livakovic adamsın. Adamın dibisin, çok güzel çıkarttı vallahi, beklemiyordum. Neyse işte sizin ilginizi çekmeyecekse boşuna uğraşmak istemiyorum. Çünkü o biraz zor olacak. Biraz zor olacak, uğraş gerektiriyor. Uzun da sürebilir. Ee, ilginizi çekiyorsa yapmayı düşünüyorum. Lütfen yorumlarda belirtin. Ona göre ben de yaparım yani böyle bir içerik. Şimdi Rafa Silva Çalhanoğlu'nu attı. Hakan'dan ileri aktaramadık. Şöyle Felix'cim tamam. Adamsın. Torreira, Rafa Silva, Nwakaeme, Osimhen. Şöyle Rafa Silva'ya attık. Nwakaeme, Nwakaeme çekti, vurdu. Nwakaeme Jan Oblak'ta kaldı. Ah be. Topu biraz ileri doğru çekseydi daha rahat vurabilirdi. Ama hafif yana çektiği için çok rahat vuramadı açıkçası. Şöyle Hakan, top geçemedi maalesef. Şurada alsak Rafa Silva ayağını uzattı, dokunamadı. Ee, bu arada Rafa Silva çok boşluk kollayan gibi oynamıyor ya. Defansa çok yardıma gidiyor mesela. Yani tam orta saha gibi oynuyor sanki daha çok. Osimhen. Ah be. Pası çok yavaş. Yani sanki Rafa Silva biraz yavaş hareket ediyor gibi zaten genel olarak. Gol yedik bu sefer, artık hak ettik yani. Hallederiz. Hallederiz. Geri dönüş yaparız. Şimdi rakip iki çubuk defans yaptı. Umarım sadece santrada gol yememek için yapmıştır. Aynen. Sadece santrada gol yememek için yapmış. Tamam. O yapılabilir bir taktik. Çünkü santralardan saçma goller yemek gerçekten insanın canını çok sıkıyor. Rakibe bu konuda hak veriyorum. Şimdi Barış. Güzel aldık topu orada. Zaha. Nwakaeme. Osimhen. Osimhen şöyle vurduk. Osimhen golü atamadı. Yazdı diye düşündüm orada ya. Rahat pozisyondaydı biraz yani. Şöyle Osimhen. Osimhen indirir misin? Osimhen mi indirdi onu? İndiremedi galiba.
Daha bile kötü uygulanışını izledik.
Torreira. Nwakaeme. Şimdi Osimhen. Osimhen çekti. Şöyle sert vurduk. Uzaktan direkten döndü. Çok etkili bir vuruş oldu. Bu kadar etkili vurmasını beklemiyordum. Çok iyi vurdu ama maalesef ucu ucuna santimlerle golü kaçırdık. Bir oyunu düzene sokamadım. Oyunu düzene sokamadık.
İşte şu.
Artık bir yani oyunu toparlamamız lazım.
Çağlar Soyuncu.
Bir şöyle iki üç pas bile arda arda yapamadık ya. Heh, şöyle biraz toparladık, şu an gidiyoruz. Şöyle Rafa Silva döndü. Ya sırtını dönme ya. Sırtını dönme. Bomba deneyecektik ne güzel. Hakan. Nwakaeme. Şöyle Zaha mı orada ya? Rafa Silva diye düşündüm ben. Yine bir bomba denedik orada.
Şimdi Torreira güzel geçti Osimhen. Zaha, Rafa.
Yakalıyor.
Ya Rafa ile çok bombaya odaklandım. Tamam, artık odaklanmayacağım. Fırsat bulursak, boş bir pozisyon yakalarsak vururuz.
Aldı ama
Yani bombasını bir görelim diye uğraştım. Ama iyice maçı mahvediyoruz yani. Zaten gerideyiz.
belli ki risk alacak havada değil.
Maç da bitmek üzere. Rafa ile bomba deneyeceğiz diye maçı biraz katletmiş olabiliriz o anlarda. Şimdi Rafa'ya geldi. Nwakaeme, Nwakaeme vurdu, golü attık. Bir biri yakaladık. Rafa Silva ile bomba atmaya çalışmaktan vazgeçtik ve hemen golü bulduk Nwakaeme ile. Yani bir an kaleci çıkaracak diye düşündüm. O köşeyi kapatıyordu çünkü. Ama neyse ki Nwakaeme güzel vurdu. bir bir yaptık. Ee, şu santradan gol yemezsek harika olur.
Yeniden eşit.
Onun dışında bir gol bulma şansımız var mı diyecektim ama artı bir uzatma gelmiş sadece.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Artık tek sorun bir gollük daha güçlerini kalıp kalmadı.
Hakem maçı bitirecek şimdi. Heh, maç bitti şu anda. Maçı bir bir bitirdik.
Ve bitirdi.
Bu maç Osimhen'in yaptığı hiçbir şeyi hatırlamıyorum. O ceza sahası dışından vurmuştu, bir direkten dönmüştü. Onun dışında Osimhen'in hiçbir etkinliğini hatırlamıyorum açıkçası. Bu maçta etkisiz kaldı diyebilirim. Nwakaeme'nin güzel mücadelesi vardı bence yine. Yani topla buluşuyordu işte ileride, ceza sahasında da dışında da.
Arkadaşım
Yani pasları filan fena değil gibi. Kafa topuna da yine az çok çıkıyordu.
vaktimiz de geldi. Herkese iyi akşamlar dilerim.
Rafa Silva sanki biraz yavaş hareket ediyor.
Ben de teşekkür ederim.
Yani Rafa Silva ile bir şey yapana kadar, ya pas verene kadar, ya topu kontrol edene kadar biraz zaman öldürüyor gibi geliyor. Bakalım şimdi bir de as kadromuza geçeceğiz. O kadroyla da deneyeceğiz. Bakalım A kadroda nasıl performans gösterecekler. Evet dostlar, şimdi as kadromuza geldik. Gördüğünüz gibi Osimhen, Nwakaeme ve Rafa Silva'mızı aldık kadromuza. Onun dışındaki isimleri de görüyorsunuz zaten. Kolektif gücümüz üç bin iki yüz kırk. Yedeklerimiz de bu şekilde. Şimdi bakalım as kadromuza bu oyuncular neler yapabilecek? Bu oyuncuları alıp as kadromuza koyup klasman maçı oynayabilecek miyiz? Bunu değerlendirmek istiyoruz. Şimdi maçımıza geçelim. Geldik şöyle maça git dedik. Evet, rakibimiz geldi. İlerledik şöyle bakalım kim geldi rakip. Reddit. Kolektif gücü üç bin iki yüz on sekiz. Artık yani hangi ülkeye mensup anlamadım. <laughs> Bilemiyorum.
Memleket nere dayı? New York.
Şöyle bir form durumlarımıza baktık öncelikle. Nwakaeme'nin form durumu biraz daha iyi. Diğer iki oyuncumuzun form durumu düzde. Rakibimizin kadrosuna da şöyle bir kısaca bakalım. Rakipte çok sağlam kadro var. Hücum hattı mükemmel. Yani rakibin hücum hattı çok iyi. Bakalım bizi bayağı bir zorlayacak. Şimdi umarım Nwakaeme, Rafa Silva ve Osimhen güzel performans gösterirler ve maçı kazanırız bu zor rakibe karşı. Umarım Nwakaeme, Rafa Silva ve Osimhen'imiz güzel performans gösterir ve bu rakibe karşı maçı kazanırız. Güçlü bir rakip geldi. O yüzden bu rakibe karşı güzel oynarlarsa geçer net olurlar artık bizden. Şöyle maça git dedik ve artık heyecanla bekliyoruz maçımızı.
Evet, rakibimiz maça başladı. Şöyle geriye çekelim birazcık oyuncularımızı. Güzel, Van Dijk araya girdi. Şöyle Osimhen'e aktardık. Mbappe Nwakaeme'ye geldi. Nwakaeme, Nwakaeme güzel koydu fiziğini orada. Mbappe'ye de çok güzel pas aktardı. Nasıl offside o? Nasıl offside o ya? Nwakaeme çok güzel fiziğini koydu. Kaptırmadı topu. Yani offside olması üzdü biraz. Güzel korumuştuk orada topu. Güzel gelecektik. Şimdi şöyle Van Dijk'la aldık yine topu. Rafa Silva, Mbappe, Osimhen. Şöyle havadan bir pas denedik Nwakaeme'ye. Geçmedi. Biraz zor bir toptu zaten. Şöyle Nwakaeme uzaktan sert şut denedik. Nwakaeme direkten döndü. Çok güzel şut attı. Mükemmel vurdu ya.
Her şey anlaşılıyor.
Bunun gol olması gerekirdi. Çok güzel bir sahne izlettirdi bize. Ama maalesef golle buluşturamadı topu. Yani çok iyiydi. Çok iyiydi. Gol olmuş kadar güzel bir pozisyondu. Yine Van Dijk kaptı. Bütün toplar Van Dijk'te kalıyor valla. Van Dijk çok iyi top kapıyor şu ana kadar. Şöyle Nwakaeme'ye attık. Aradan bir pas denedik. Çok kalabalıktı orası. Ama bizde kalmadı. Chiellini uzaklaştırdı ama rakipte kaldı. Bir daha Chiellini dokundu. Rafa Silva. Osimhen. Şöyle Mbappe'ye at Osimhen. Osimhen ikili mücadeleyi kazanamadı. Tamam. Güzel koştu Osimhen. Mbappe Osimhen'in koştuğunu gördük. Osimhen bizi bir sıfır öne geçiren golü atıyor Osimhen. Çok güzel organizasyon da orada. Mbappe'nin çok iyi pası. Osimhen golle buluşturdu. bir sıfır öne geçtik on sekizinci dakikada. Maldini. Yukarı döndük. Nwakaeme. Nwakaeme. Nwakaeme kaptırmadı topu yine Mbappe. Mbappe Rafa Silva'ya döndük. Rafa alamadı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Çok güzel pozisyonlara giriyoruz bu arada. Ama maalesef henüz bir gol atmış durumdayız. Yani ikiye üçe de gidebilirdi.
Rafa Silva.
Yine Van Dijk araya girdi orada. Rafa Silva, Mbappe, Osimhen. Osimhen, Mbappe, Mbappe, Nwakaeme'ye attık. Nwakaeme, ah be, düz koşu atsaydık orada keşke. Topu çekelim dedik. Puyol'u yanıltalım dedik ama yanıltamadık. Rafa Silva güzel geçti o top. Nwakaeme. Şimdi Osimhen. Osimhen vurduk buradan. Vuramadık. Baresi vurdurmadı. Sakın bu topta gol yemeyelim. Güzel Van Dijk tuttu. Şimdi o o o güzel geçti pasların hepsi ama pasların hepsi çok güzel geçmişti ya. Hiçbirine geçmez gözüyle baktım. Hepsi de geçti. Maalesef sonuca kavuşturamadık. Yani ilk yarıda çok etkili bir oyunumuz vardı. Bence oyuncularımızın üçü de güzel performans gösterdi. Osimhen zaten golü attı. Rafa Silva, Nwakaeme'nin mücadeleleri de çok iyiydi. Yani Rafa Silva normalde diğer maçlarda biraz yavaş olduğunu hissetmiştim ama bu maçta güzel pasları vardı. Şimdi ikinci yarıya başladık şöyle. Nwakaeme araya attık. Geçti mi? Mbappe'ye geçti. Mbappe şöyle vuralım Mbappe ile. Ah be, golü bulamadık.
Mbappe.
Yani orada Nwakaeme'ye asist yazmak istedik ama golü bulamadık. Şöyle tekrar geldik şimdi Nwakaeme.
Önemli bir müdahale.
Geçiremedik topu. Yine Puyol, yine Puyol.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme. Futbol değerlerle ve havalarla dolu ama eğer
Şimdi Seedorf. Rafa Silva. Osimhen'e aktardık. Osimhen araya koş. Mbappe, Osimhen, çok güzel bir anlaşma oldu orada. Osimhen ikinci golü buldu. Mbappe, Osimhen kusursuz anlaşıyor şu anda. Rakip oyundan çıkmış olabilir. Atla diyorum, atlamıyor. Yani çok güzel performans ortaya koydular ya bütün oyuncularımız.
Hazırlamak için ve uyumlu bir oyun çevirdiler.
Ellerinize sağlık. Ellerinize sağlık çocuklar.
İdmanda bu konuya kafa yordukları açık.
Vallahi bizi pişman etmediniz.
Şimdi de
Rakip oyunu bıraktı arkadaşlar. Zaten biz de gerekli cevabı verdik diye düşünüyorum.
Akıl ol, senin aklını alırım.
Rafa Silva, Osimhen, Nwakaeme harika işler çıkardılar üçü de. Üçü de mükemmel oynadı. Nwakaeme'nin fiziği çok iyi. Topu çok iyi koruyor. Sırtı dönük olduğu zaman kaptırmıyor topu. Rafa Silva'nın da pasları iyi. Nwakaeme'nin de pasları iyi. Osimhen de araları güzel kaçıyor. Mbappe ile çok güzel anlaştılar. İki gol de Mbappe'nin asistinde Osimhen'den geldi. Valla mükemmel performans sergilediler dostlar. Ben Osimhen'e de Rafa Silva'ya da Nwakaeme'ye de tam notu verdim bu maçta. Bu maça göre bakarsak klasmanda yüzümüzü kara çıkarmayacaklarını görüyoruz. O yüzden size de tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer bu paketten açılım yapmadıysanız açıp klasman maçında da kullanabilirsiniz. Oyuncuların seviyesi düşmesine rağmen gerçekten çok güzel iş çıkardılar. Arkadaşlar bu video muhtemelen cumartesi yayında olacak. Pazar günü bayram bildiğiniz gibi yarın. O yüzden hepinizin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. Hepinize sevdiklerinizle beraber mutlu, huzurlu, güzel bayramlar dilerim. Arkadaşlar videoyu izlediyseniz bir like atmayı, kanalıma abone olup videoya yorum atmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi akşamlar, hoşça kalın.